Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şuna tıklıyor herhalde. Klavyenin üstünde kalmış. Evet arkadaşlar, Vakıf Faktoring Anonim Şirketi Vakfa girecek olanlar için kaç lot düşer? Ondan bir bahsedelim sevgili arkadaşlar. Ve önce şeyi göstereyim. Hangi banka ve aracı kurumlar var onu göstereyim. Şu görmüş olduğunuz aracı ve kurum ve bankalar var. Türkiye Finans Katılım, Albaraka Türk, Vakıf Katılım ve Kuveyt Türk Bankası yok arkadaşlar. Neden? Çünkü katılım endeksine dahil değil. Vakıf Yatırım'da konsorsiyum lideri. Yani bütün banka ve aracı kurumlar var. Bu arada hem Vakıf Faktoring'de hem de Pasifik'te biz gene her zaman olduğu gibi talep toplamalar başladığında şeyi alacağız. Talep numaralarını alacağız. Ne kadar kişi başvuru yapar onları size anlatıyor olacağız. Gün gün 3 gün boyunca anlatacağız arkadaşlar. Daha önce yaptığımız gibi. Bize gene Instagram'dan atarsınız ya da WhatsApp katıllı olan arkadaşlardan isteriz. Haberleşiriz. Şimdi arkadaşlar Vakıf Faktoring'de kaç lot düşer? Şimdi burada %60 gibi bir rakam, oran var biliyorsunuz değil mi? %60 gibi bana soracak olursanız saçma sapan bir oran var. Eleştirisel bir yorumdur. %40'da kurumsal yatırımcılara paylaştırılan bir oran var. 135 milyon. Yani 90 milyonda kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Biz şurayla ilgileniyoruz arkadaşlar. Burayla ilgilendiğimiz için 135 milyon lotluk bir lot var. Ortalama son halka arzlara kaç kişi katılmıştı? Hemen şöyle hatırlayalım. Ben size göstereyim. Analizlerde halka arzlar, halka arzlara son halka arza 478 bin Ecogreen'e. Bakın halka arz furyasının tekrar tekrar böyle gelmesini buradan anlayabilirsiniz. Bulls'ta 171 bin. Dof Robotik'te yani tabii bu ne zaman? Şubat'ta en son gelmişti. Sonra Eylül'de bir geldi 343 bin. Yani gene az aslında. Bakın bir tane halka arz yeni gelene göre 343 bin. Eco Green'de 478 bin. Bu halka arzlarda özellikle Pahol'da benim düşüncem bir 550-600 bin civarında. Vakfa da gene aynı oranlarda, yani şöyle olacağını düşünüyorum. Bu adam buna girerken buna da girecek.
Yani vakfaya giren Pahol'a da girecek. Vakfaya girmem diyenler biraz daha az olacağını düşünüyorum. Sanki Pahol'a biraz daha fazla kişinin gireceğini düşünüyorum. Vakfa biraz daha az olabilir. O yüzden burada ortalama 500 bin civarında bir katılım olacağını düşünüyorum. O da ne kadar yapar? 3834 yapar. Tabii az girecek olanları da hesaba katarsak ve girmeyecek olanları da hesaba katarsak burada bu halka arzda da en az 4-5 bin liralık başvuru yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hatta 5 bin lira gayet idealdir bu halka arz için. Pahol'u zaten daha öncesindeki videolarda paylaşmıştık. Vakıf Faktoring'i de aynı şekilde paylaşıyorum. Şimdi Vakıf Faktoring ile alakalı paylaştığım videoların altına mesela örnek veriyorum, sektör kıyaslaması yaptık biz, değil mi? Sektör kıyaslamasının altına yazılan yorumlarda şeyler gelmiş. Yani şöyle yorumlar gelmiş. Söylemeyeyim ben bunu sen. İşte böyle yorumlar gelmiş. Yani çoğu kişi bu şirketi sevmediğini görüyorum. Yani halka arza pek de böyle ilgi çekici bir yanı olduğunu düşünmeyenler var. Anladım seni abi demiş. Bak biz konuşmadan anlıyor. Onun dışında SPK başkanına sinirlenenler, böyle bir durumda <laughs> ya bazı yorumlar çok enteresan yorumlar geliyor ya. İşte Midas bu arada arkadaşlar, Midas'tan katılmak isteyenler halka arz Midas'ta olmuyor. Bilginiz olsun. <laughs> Modern tefeciler yazmış birisi. Silivri soğuktur, dikkat. Neyse biz bunu kapatalım. Öyle arkadaşlar. Bu arada ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Aklıma bir şey geldi. Üstad'la beraber eğer yapabilirsem bu hafta içinde Ankara Kızılay'da ya da Ulus'ta, Sıhhiye'de, o yerler, oralarda çarşamba günü eğer Üstad'la buluşabilirsem bir tane böyle sokakta röportaj yapacağım. Diyeceğim ki borsa kanalımız var. İşte katılmak isterse röportajdakiler. Diyeceğim ki borsa nedir? Tavan nedir? Taban nedir? Ondan sonra katılım endeksi nedir? Böyle nabzı yok diyeceğim. İşte VAKIF FAKTORİNG halka arz oluyor, biliyor musunuz? Bu da gerçi biraz reklama giriyor gibi oluyor ama hani taban nedir? FK <laughs> nedir falan böyle şeyler soracağım. Varsa aklınızda bir şeyler. Onu da paylaşacağım sonra video olarak. Varsa aklınızda böyle sorular aşağı yorum olarak yazın. Biz de soralım. Evet, herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.